Üçüncü hikmet Hikemi Ataiyye'den Sevâbikul himemi la tahriku esvâral akdâri. Akdâri. Sevâbikul himemi la tahriku esvâral akdâr. Şimdi bu sevabiku aşkın demek, geçen. Tamam. Himemi, aşkın himmetler, büyük uğraşlar. Tamam. Büyük hesaplar, büyük kitaplar. Buradaki büyük, yani sevabik sözünü onun için eklemiş. Tamam. Yani sen ne kadar uğraşırsansa uğraş anlamında. Ne yaparsansa yap, ne edersense et, nasıl bir hesap edersense et, neye sahip olursan ol, nereye gelmiş olursan ol, kimden yardım istemiş olursan ol, say böyle, ne yaparsan yap oldu işte. Tamam. Aşkın himmetler, büyük uğraşlar dahi ne yapamaz? Kaderin surlarını aşamaz. Kaderin surlarını aşamaz. Burada yazar bizi iki sur arasında yaratılmış, yani sınırları olan insanlar olarak e, gösteriyor. İnsanlar kaderle yaşıyor. Şimdi burada değil ki sen ne yaparsansa yap, ne yapamazsan kaderi değiştiremezsin. Tamam. Şimdi kader üzerinde biraz durak. Burada neyi söylemek isteği anlayak. Kader ilk başta yani biz üçe ayrılır da ikiye ayrılır diye daha kolay kısmıyla gidelim. Kader nedir? İkiye ayrılır. Tamam. Bu birinci kader üçe ayırak. O zaman belki daha daha iyi anlaşılır inşallah. Bizim yaptıklarımızın sonucu, hayatımızın şekillenmesi, Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu iradenin, tamam, hayatımıza verdiği şekil. Tamam, seni seni ilgilendiren kaderdir bu. Burada doğru davranmayla mükellef oldu. Tamam. Sen burada doğru davranmayla mükellef oldu. Yani işte savuğa çıktı, hasta oldu. Bu işte Allah'ın yazmış olduğu bir kaderdir. Ama seni buna bağlamıştı zaten. Savuğa çıkarsansa hasta olursan demişti. Bir sistem kurmuştu Cenab-ı Allah Azze ve Celle. Yani birisi çıkıp ben savuğa çıktım, hasta olmayacağım varsa hasta olmam diyemez demek ki. Tamam. Biz bu kaderi muallak, değişken kader. Yani bir adam zekidir, akıllıdır, güzel işler, yatırımlar yapar, zengin olabilir. Zaten zenginlik kaderle alakası yoktur.
<coughs> Bunu anladık mı? Sağlığına, sıhhatine dikkat eder. E, sağlıklı yaşar, sıhhatli yaşar. Ha. Şimdi burada bunu kastettiği bu değil tabii ki. Ha. Bu Cenab-ı Allah Azze ve Celle'nin bize iç donanım vermiş, dış donanım vermiş. İşte akıl iç donanımın piri desek. Ha. Akıl ne yapar? Hükümler verir. Bu doğrudur, bu yanlıştır, bu iyidir, bu kötüdür. Süzgeç görevi görür. Ha. Sen o doğrulara ya uyarsan ya uymazsan. Yaptıklarının sonucunu yaşarsan işte. Tamam, bu muallak kader kısacası. İki taraflı gibi düşünek bunu. Tamam. Cenab-ı Allah'ın şartlar koymuş, sistem yaratmış. Bu şartlara uyduğu da karşılığı bellidir. Bu şartlara uymadığı da yine karşılığı bellidir. Tamam. İşte onu kırdı, bunu kırdı, onu üzdü, bunu üzdü, ona yalan söyledi, buna yalan söyledi. Allah benim kaderimi işte sevilmemek üzere yaratmış diyemezsin. Doğal olarak. Yani yaptıklarından mesul sen, yaptıklarının sonucunu yaşarsın. Anlaşıldı mı burada? Demek ki halallar, haramlar, iyiler, kötüler bu noktada kaldı. Bizim dahlimizin olduğu şey muallak kader kısmına girer diyelim. Yani yine sende hastalığı yaratan Allah'tır Azze ve Celle. Ama bu seni iradeyin sonucunda sende yarattı bunu. Tamam. Bunun bir üstünde levh-i mahfuz da yazılmış kaderimiz var. Bu da değişmez kaderin değişebilir kısmı. Bunda da ne diyor Cenab-ı Allah? Yemhullahu ma yeşâ ve yuthbit. Şimdi az önce söylediğimde Cenab-ı Allah ayet indirdi. Ne dedi? Ee, Allah sizden çoğunu affediyor. Yani bazı ne yapıyor? Yaptıklarınızın karşılığını veriyor ama çoğunu da affediyor. Demek o işte bizim o kaderimiz, yaptıklarımızın karşılığını görme o ayette muhatap olur. Bu yemhullahu ma yeşâ ve yuthbit. Allah dilediğini siler, dilediğini ne yapar? Sabit bırakır. Tamam? Bu da bizim bir üst kaderimiz. Mesela bu kısma evlilik girir. Bu kısma varsayalım. Olmuş şeyler üzerinden değil de olacak şeyler üzerinden konuşsak daha iyi anlasın. Ee, araba kazası mesela diyelim ki. Sen ne yaptı? Ee, bu kaza seni kaderi de vardı. Sadaka verdi mesela. Tamam. Şimdi burada Allah bunu biliyor muydu, bunu bilmiyor muydu? Böyle şimdi kader konusunda çok açılmamak lazım. Neden? Ee, genelde sapıtır insanlar. Neden?
İdrak-ı maani bu akla gerekmez. Zira bu akıl o sıkleti çekmez, o ağırlığı çekmez. Bütün manaları anlamak bu aklın işi değildir. Çünkü akıl, akıl o ağırlığı kaldıramaz. Belirli noktada tıkanır yani. Bu iman konusuna girmiş olur işte orada. Akıl kavrar, anlar ama sonunda ne diyecek? İman ettim diyecek. Tamam? Akıl anlar, kabul eder. Ha. Bu değişmez. Üçüncü kaderimizde Ümmül Kitap'ta olan, onu Allah'tan başkası bilmez. Tamam? Ümmül Kitap'ta olan kader, e, evliyaların, meleklerin, salihlerin gördüğü kader, bu işte bu levh-i mahfuzdaki kaderimiz. Tamam? Yani işte levh-i mahfuza baksan, evliyalardan bakan var. Levh-i mahfuza bakıyor, işte bunun kaderi böyledir. Onu görebiliyor yani. Ha. Burada insanların yanıldığı şey nedir? İnsanın kaderini bilmesi onda bir şey değiştirmez. Yani ben kaderimde ne olacağını bilseydim, kaderime karşı hiçbir şey yapamayacağım için, yani mesela şöyle düşünün, kaderi iyi bir şey olarak ele alsak ne olsun diyelim iyi bir şey? Bal bekmez olsun. Eğer bal bekmezi sevisense de sevmisense, senin kaderi de bal bekmez varsa sen ondan kaçamayacaksın. Yani da bal bekmezin olduğunu bilip bilmemeyin bir şey değiştirmiyor. Aynı şekilde böyle e, imtihan babında alırsak onu, bir aslandan aynı odaya kapatılmışsansa zaten artık orada o aslanı görmeyle görmemeyi, bilmeyle bilmemeyi bir şeyi değiştirmez. Tamam? Hiçbir şeyi değiştirmez. Sen de imani olarak hiçbir şeyi değiştirmez. Yani sadece direnirsen <laughs> gördüğü için o da bir şey değiştirmez. Ne olacaksa o olacaktır. Yani demek ki kaderi bilmemizin bize bir faydası yoktur. Tamam? Bize bir etkisi yoktur. Kadere karşı tedbir alamıyorsun. Kaderi değiştiremiyorsun. Yani mesela diyelim ki kaderimizde gördük, yarın ölüyük. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Eğer perde gözden kalktı mı zaten amel kabul edilmiyor. Yani artık tövbe bitti. Değil mi? Aa, gibi gibi düşünek işte. Ne yaparsak yapak, kısacası kaderimize karşı biz zaten tedbir alamayız. Aldığımız tedbir de boştur. Biz e, tedbirle mükellefik diye namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi Allah Azze ve Celle tedbirli yaşamamızı, yaşamamızı emrediyor. Bu kadar. Biz kaderden kaçmak için tedbir almaya kalkarsa bu imansızlık olur, Allah muhafaza. Hayır. Cenab-ı Allah bir nasıl diyor ki namaz kıl kulum. Namaz kıl yani. Bir değil tedbir al. Ben de tedbir alayım, oldu bitti yani, bu kadar. Anlaşıldı mı? Yani bir adam çıksa dese ki ben kaderi yeneceğim. Mümkün müdür? Değildir.
Mümkün müdür? Değildir. Kaderin şifrelerini çözdüm dese. E ne değişecek ki? Yani misal diyelim ki işte ben kendi nefsimden misal vereyim. yirmi yaşımda gördüm ki çok kötü bir kadınla evleneceğim. Öyle mi? Bunu görsem, kader başa geldiği zaman, yani bunu on beş yaş, on dokuz yaşında bir gün önce görsem hatta hiç unutmayacağım bir zaman olsun diyelim. İşte bir gün sonrasında çok kötü bir kadınla evleneceğim. Bu benim kaderimse eğer. Bu nasıl olacaktır? Bir şekil olacaktır o yani. Ben kaçamayacağımdır. Mecbur olacağımdır. Bir, bir şeyler olacaktır. Razı olmak bir farzdır işte. Kadere razı olmak bir erdemden ziyade bir farz. Yani burada işin e, kötü olan kısım neresidir? Nefis kısmıdır. Nefis değil ki ya Rabbi sen benim hakkımda iyi olanı yazma değil, ben daha iyisini isteyeyim. Allah'a isyan edeyim. Nefsi, yani kaderi beğenmemek ne demektir? Ya Rabbi bu yazdığı ben beğenmedim, istemiyorum. Ne yazmış bize? Fakirlik yazmış. Ben tedbir alacağım, fakir olmayacağım. Bu adam yüz sene yaşasa, yüz sene de tedbir alsa bu iş değişmez. Tamam? Ha. Bu Ümmül Kitap'ta böyleyse eğer. Ama buradaki mevzu nedir? Değişken olsun olmasın kaderlerimiz. Sabit olsun olmasın. Buradaki iş biz bize düşenle mükellefik. Tamam? Ve Allah'a güvenmekle mükellefik. Yani emir var üzerine. Fetevekkelu alallah. Allah'a tevekkül edin, Allah'a güvenin. Yani Allah Azze ve Celle'ye güvenmekle biz mükellefiz. Müminlerin yapması gereken budur. Ama bunu mesela işte dediğim gibi artı bir şey de gelir bu. Yapamamamızın, bunun zor görünmesinin sebebi nedir? Biz de Rabbimiz arasına nefsimizi koymamız. İşte insanları koymamız, tevekkülsüzleri koymamız, işte züyyine linnâs hubbu şehevat, şehvetler insanlara güzel gösterildi. O güzel bakabilmek maalesef bizde oluştu. İşte nedir? Bunu da alın, şunu da alın, bunu da yapın, şunu da yapın. Bunlar bizi ne yaptı? Kaderimize asi etti. Yoksa olacak şey olacaktı, olmayacak şey olmayacaktı. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sordular. Şimdi hepimizin rızkı bellidir, öyle mi? Rızık kaderdir zaten. Allah Azze ve Celle yazmıştır. Mal böyle değildir. Malla rızık arasında fark vardır. Tamam. Mal o birinci kader işte. O ilk başta söylediğim. Çalışırsa مَا لَيْسَ الْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsan neye çalışırsa Allah ona onu verir. Allah bize işte el kâsibu hasibu habibullah hadisi. Çalışkan Allah'ın sevgilisidir. Demek ki bu e, bu işe böyle bakacağız. Biri geldi ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, o zaman hırkızlar nuri dedi.
Yani dedi o kaderinde, rızkında acele etti. Rızkında acele etti. Tamam. Yani nasıl acele etti? Daha erken eline aldı değil. Daha erken yola çıktı. O kadar. Yani zaten o bir zat İmam Ali'nin yanına gelmiş. Kerremallahu vece. Demiş ey imam diye bir şeyler ver. Mal veriyor. Direnmiş. İmam Ali içeri girmiş. Bakmış ki dört dirhem var. Çıkartmış dört dirhemi. Adama götürecek. Adam o esnada İmam Ali'nin atının yularını almış kaçmış. Çalmış kaçmış. Neyse e, gitmiş adam hırkız. İmam Ali'nin kamberi gelmiş. Yani yaveri gelmiş. Demiş ki git bir bir tane atıma yular al. Bu dört dirhem. Gitmiş bakmış çarşıda birisi elinde yular satıyor. Ne kadara satıysan dört dirheme satayım demiş. Demiş al size dört dirhem ver bu yular. Almış o hırkızdan parasından almış geri getirmiş. İmam Ali'ye demiş yani nasıl böyle bir tevafuk oldu? Sen bir de dört dirhem verdi çarşıya gitti bir de dört dirheme şey satılıyor. Yular satılıyor. Demiş işte satan adam böyle böyle miydi? He demiş bak işte rızkında acele etti. Yani biraz bekleseydi halal yoldan kendinindi zaten. Yani bekleseydi nedir? Aç gözlülük etmeseydi. Aç gözlülük etmeseydi. Bir an önce kavuşum demeseydi, sabredebilseydi o halal yoldan onun olacaktı. İşte durduk yere ne yaptı? Haram yola başvurdu. Haram yoldan onu elde etti maalesef. Ha, ha. Demek ki kader nedir ki dönüp dolaşır seni yıkalır. İyisi de seni yakalar. İşte seni sevmeyeceği şeyler de seni yakalar. Ha. Kader konusunda biz ne yıktır? Kör, sağır, dilsiz, güçsüz, kuvvetsiz, akılsız, beyinsiz, kalpsiz, vicdansız, merhametsiz ne değilse o yoktur. Tamam. Kaderde bizim hükmümüz yoktur. Anlaşıldı? Kaderde bizim hükmümüz yoktur. Çalışma kısmında da onu da söyledik. Tamam, çalışmak, hastalık, kazanmak. Maldan dedik ki rızık ayrıdır. Arapçadan mala nasip meselesi. Tabi Allahsız olmaz hiçbir şey haşa ve kella. Yani mal kader değildir diye Allah'tan istemeyeceğim misin? Veya işte diyelim şifa kader değildir diye Allah'tan istemeyeceğim misin? Müminin Allah'tan başka kimsesi yok zaten. Her şeyi Allah'tan ister mümin. Burada anlatmak istediği şey, sen dün de aslında biraz bundan bahsetmiş olduk. Zaten hikmetleri göreceksiniz. Biz işte yüzüncü hikmete de gelsek birinci hikmetle böyle bir bağı vardır. Bir gönül dünyasıdır ya bu. Hepsi birbirinden bağlıdır. Hepsi birbirinden bağımlıdır. Yani bu dünkü dersi de biraz ne yapıyor? Hatırlatıyor. Nasıl hatırlatıyor? Cenab-ı Allah Azze ve Celle Seni fakir yaratmışsa ve sen ne yapıyorsansa yap değişmiyor bu iş. Artık zorlama. Burada rahatla değil. Yani sen seni niye zorluyorsan? Bu Allah böyle yaratmış. Bu belli oldu artık yani. Hani o tıkandı baba meselesi var. Ne olursa olsun olmuyor yani. Padişah elinden tutsa o da olmadı. Hazreti Pir Gavs-ı Geylani Kaddesallahu sirrahü aleyh diyor ki tabi sayı kurban olum. Hastesense dua et. Borçlusansa dua et. Dertlisense dua et. İşte şöylesense dua et, böylesense dua et. Eğer Allah Azze ve Celle seni kaderi borçlu yazmışsa, yani sen eğer takdir-i ilahide hep borçlu kalacaksansa Allah Azze ve Celle seni kalacakların kalbine merhamet koyar o duayı hayrına. Rezil rüsvay olmazsa. Hastesense size bakacak kimseler verir etrafıya. Yani hastalık size verir ama bir de bakacak kimseler gönderir. Yani kısacası Allah ile bağı koparma. Allah ile bağı koparma, koparmadığı zaman muhakkak Cenab-ı Allah kendi katından bir yardımcıyla seni destekleyecektir. Yani diyelim ki işte Sinan borçlu, borç üzerinden gittik. İşte Abdullah abiye borçlu. Abdullah abi e, Sinan'a gelmiş, bağırı, çağırı, hakaret ediyor. Sinan da Allah'a tevekkül etmiş. Oradan birisi çıkar, işte Muhammed Hoca çıkar, Mustafa abi çıkar. Der ki, ne bağırıyorsan kardeş? İşte bunun için bağırıyorum. Al kardeş diye parayı, git sen. Kardeş bir borcu var artık. Bak borç devam etti ama el değişti. O duanın bereketinde. Anlaştık? Bu böyledir bu iş. Ama biz ne yaparsak yapak, dua da etsek, ağzımızdan kuş da tutsak, kader değişmez. Ümmül kitap olan kader hiç değişmez. Tamam. Biz çalışmakla mükellefiz. İşte dediğim gibi namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi, zekat vermek gibi, hacca gitmek gibi. Cenab-ı Allah Azze ve Celle bize çalışın demiş. Tedbirli olun demiş. Ama tedbiriye güvenemezsen, tedbire güvenmek sebebe güvenmek olur. Güveni kime olacak? Allah'a olacak. Ya Rabbi ben yaptım. Yani Şah Geylani Kaddesallahu aleyhi ve anasına gelmişler. Yağmur yağmıyor demişler, dua et yağmur yağsın. Demiş tamam siz gidin. Onları göndermiş. Sonra hayatı yak, şey yapmış, süpürmüş. Evin avlusunu, bahçesini süpürmüş. Demiş ya Rabbi ben süpürdüm sen sula. Amin. Bak hani ben bir elimden geleni yaptım. Ben yani yağmur indiremem. Ama bir hareket yaptım, kurban olurum. Duamı kabul et dedi. Yağmur da yağdı elhamdülillah. Tamam. Biz eylemle mükellefiz. Sonuçla mükellef değil ama. Tamam. Yani Cenab-ı Allah bizi başarımız nispetinde hesaba çekmeyecek. Eylemimiz nispetinde hesaba çekecek. Oldu mu? Oldu mu?
Sevabikul himam, seni büyük urgaçları ne yaparsansa yap, la tahriku. Aslında tahriku yırtmak demek, e, yıkmak demek değildir. Ama bizim Türkçemize çevirdiğimizde daha hoş oluyor. E, aşamaz. Yani sen kaderin duvarlarını aşıp kadersiz bir alana geçemezsin. Kadersizlik diye bir şey yoktur. Ha. Mutlak kader dediğimiz Urfalısan. Bu mutlak kaderdir. Anne baba mutlak kaderdir. İşte erkekliği, kadınlığı erkek mutlak kaderdir. Tamam? Bunları bir de kimse bilemez. Hiç kimse bilemez. Yani bunlar mesela sipariş üzere olmayan işler. Ha. Başka? Bununla ilgili sorusu olan var mı?